Sizlerle bir seed videosu daha çekeceğim. Bugün köy seed'ini göstereceğiz. Buraya Adventure'de girip seed'e HH yazıyorsunuz iki tane. Ben Creative'de göstereceğim. Infinity'de gireceksiniz arkadaşlar. Yoksa çıkmıyordu galiba, ben de bilmiyorum. Şöyle arkanızı dönünce Allah Allah. Bu 13.1'de vardı. Yani şey köy seed'i oldu. Allah Allah. Bilmiyorum. Vallahi oluyordu. Niye olmadı lan? Arkadaşlar ben bir daha denemem lazım. Şu anlık video duruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Seed'i buldum. Steve'miş. Steve ve ablam söyledi arkadaşlar. Bu da yanlış çıkarsa bu videoyu sonlandıracağım. Şimdi girelim arkadaşlar hemen. Ben de oluyordu. Evet. Evet arkadaşlar, Steve'miş. Arkadaşlar ya. Oha! Oha! Lag'a bak. Lag değil mi bu? Oh shit. <laughs> Demircinin evine bakalım ne çıkıyor. Şuradan ne çıkıyor diye bir bakalım. Arkadaşlar içeriden ses geliyor her zamanki gibi. Üzgünüm. 2 külçe altın. Bir saddle. Ve evet. Iron kılıç. Bana adam. Falan çıkıyor. Yani bir şey çıkmıyor yani. Çok da bir şey çıkmıyor. Tak tak tak. Takla King. Evet arkadaşlar. <laughs> Bilmeyenler vardır bunu. Kesin vardır. Bir de kılıç bir yeri kırmıyor ya. Böyle toprak falan kırıyor yani. Bir şey de kırmıyor yani. Evet arkadaşlar, bu da bir bilgi. Evet, bilgi videosuydu arkadaşlar. Bilgi videosuydu arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Bir dahaki videoya. Arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. 20. Daha yeniyiz zaten YouTube'da. Bir 100 ya. Evet, 100 like isterim arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.